X ve Y bakteri türleri kullanılarak optimum koşullar altında aşağıdaki deney düzenekleri hazırlanıyor. Deney düzenekleri incelendiğinde bir süre sonra X bakteri türü sayısının sadece birinci deney tüpünde arttığı, yani şuraya şöyle bir işaret koyalım, diğerlerinde artmadığı, Y bakteri türü sayısının dördüncü ve beşinci deney tüplerinde arttığı, yani buralarda arttığı, altıncı deney tüpünde ise artmadığı gözlenmiştir. Buraya da bir çarpı koyduk. Buna göre X ve Y bakteri türleriyle ilgili bir iki üç yorumlarından hangileri yapılabilir şeklinde bir soru arkadaşlar sorumuz. Şimdi incelersek arkadaşlar X türü bakteri ışık altında e, organik besin sentezlediği görülmekte. Neden? Çünkü birey sayısı artışı burada söz konusu. Besin olmalı ki e, artış gerçekleşebilsin. Çünkü deney tüpünde sadece inorganik maddeler vardır. Organik besini kendisi demek ki sentezlemiş. Karanlıkta ise bu sentez gerçekleşmemiş. Işıkta yine sentezde gerçekleşmemiş. Çünkü burada e, eksik olan nedir? H iki S'tir. Yani burada H iki S olmadığından dolayı X bakteri türü fotosentez gerçekleştirmekte. Ama fotosentezi e, arkadaşlar karbondioksitle H iki S'i kullanarak e, gerçekleştirmekte. Sonuçta da besin artı kükürt gazı oluşturmakta. Ama ışık kullanıyor ve fotosentez içinde klorofil e, bulunması gerekir. Y bakteri türünü incelersek bakıyoruz ışıkta ve karanlıkta e, karbondioksit, su ve hidrojen sülfür bulunduğunda e, ne yapabiliyor? Organik besin sentezleyebiliyor. Çünkü kendisi çoğalabilmiş ki organik besin olmadan çoğalamaz. E, dolayısıyla ışık varlığında ise burada çoğalamamış. Yani normalde şurada ışıkları kıyasladığımız zaman burada eksik olan nedir? Hidrojen sülfür. Demek ki e, bu hidrojen sülfürü kullanarak organik besin sentezi gerçekleştirmekte. Gece gündüz yapabildiği için de bu olay bir kemosentezdir. Kemosentezde de arkadaşlar şöyle diyelim. Hidrojen sülfür burada H iki S oksidasyon ile yine işte sülfat ve enerji açığa çıkar ve bu enerjiyle de e, karbondioksit ve su kullanılarak e, besin sentezi gerçekleştirilir. Yani enerji A T P'ye aktarılır. A T P'de organik besin sentezinde kullanılmış olur. Buna göre değerlendirirsek birincisi X bakteri türünün yapısında klorofil pigmenti bulunur. Evet, fotosentez yapması için bulunur. Doğru. İkincisi hidrojen sülfür X bakteri türünde hidrojen ve elektron kaynağıdır. Evet, hidrojen sülfür burada e, hidrojen ve elektron kaynağıdır. Y bakteri türünde ise enerji kaynağıdır. Evet, burada oksidasyonla enerji elde edilmektedir. Dolayısıyla iki de yorum olarak yapılabilir.
Üçüncüsü ise X bakteri türü e, kükürt üretirken Y bakteri türü oksijen üretir. E, X bakteri türü kükürt üretmekte. E, fakat burada Y bakteri türü oksijen üretir diyemiyoruz arkadaşlar. Çünkü üretse bile kendi içerisinde kullandığından dolayı reaksiyon sonucu bir oksijen e, atmosfere verilmez. Bundan dolayı oksijen üretir diyemeyiz. E, bir ile iki yorumları yapabildiğimiz için cevabımız da C şıkkı denilir. Ototrof bir canlıda gerçekleşen besin üretme mekanizması aşağıda verilmiştir. Bu canlı ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır şeklinde soru. İnorganik madde oksidasyonuyla yeni bir inorganik madde ve enerji oluşuyor ve karbondioksit ve su kullanılarak bu enerji yardımıyla da organik besin sentezi gerçekleşmekte. Dolayısıyla bu bir kemosentez olayıdır arkadaşlar. Ee, buna göre hangisi yanlıştır diye sorulduğuna göre A şıkkında prokaryot hücre yapısına sahiptir. Kemosentezi yapan canlılar prokaryot hücre yapısına sahiptir. Ee, dolayısıyla bunlar da kimlerdir? Bazı bakteriler ve yine bazı e, arkeler bu şekildedir. Dolayısıyla doğru. Oksidasyon sırasında inorganik madde olarak amonyağı kullanabilir. Evet, inorganik madde amonyak olabilir. Ee, yine nitrit olabilir, nitrat olabilir, yine demir olabilir ya da hidrojen, sülfür olabilir. Dolayısıyla, dolayısıyla doğru. C. Hem gündüz hem gece organik besin üretebilirler. Çünkü ışığa ihtiyaçları yoktur. Hem gece hem de gece gündüz organik besin sentezi yapabilirler. D. Karbondioksiti indirgeyerek organik besin sentezlerler. Evet, burada karbondioksit kullanılarak yani indirgenerek organik besin sentezi gerçekleşmiştir. Işık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürürler. E, kemosentez yapan canlılar ışık enerjisi kullanmazlar. Dolayısıyla e, ışık enerjisini kimyasal bağ enerjisine dönüştürme fotosentezde gerçekleşir. Ha, hangisi de yanlıştır diye sorulduğundan dolayısıyla bu yanlış olduğundan cevabımız da E şıkkı olur. Aşağıdaki panoda bir bakteri türünde gerçekleşebilen bazı metabolik olaylar gösterilmiştir. Bu bakteri türüyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir şeklinde soru. Evet, burada amonyak oksitlenmiş, yani şöyle yazalım. Oksidasyonu gerçekleşmiş ve nitrit elde edilmiş. Açığa çıkan enerji A T P'ye dönüştürülmüş. Daha sonra da karbondioksit ve su kullanılarak da organik besin sentezlenmiştir. Bu kemosentez reaksiyonudur ya da kemosentez yapan Bir canlının gerçekleştiği reaksiyondur. A'da aydınlık ortamda atmosfer oksijene katkı sağlar. Yani e, kemosentezde atmosfer oksijen verilmez. Dolayısıyla yanlıştır. Organik besin sentezi sırasında enerji kaynağı olarak H iki O molekülü kullanılır. Enerji kaynağı olarak arkadaşlar burada amonyak kullanılmıştır. E, dolayısıyla yanlıştır. Amonyağın e, nitre, nitrite dönüşümü sırasında açığa çıkan enerji A ile A T P sentezlenir. Evet, doğru. Bu enerjiyle A T P sentezlenmiş. Karbondioksit indirgenme sırasında klorofil pigmenti görev yapar. Kemosentezde klorofil yoktur. Ee, yok. Çünkü ışık enerjisi kullanılmamaktadır. Dolayısıyla yanlıştır. Organik besin sentezi sırasında suyun fotolizini gerçekleştirilir. E, suyun fotolizi fotosentezde olur. Dolayısıyla bu olayda kemosentez olduğu için e, dolayısıyla yanlıştır arkadaşlar. Bizden de hangisi söylenebilir diye sorulduğu için cevabımız da C şıkkı olur. Aşağıda verilen tabloda fotosentez ve kemosentez için ortak olan özellikler boyanacaktır. Buna göre tablonun son hali aşağıdakilerden hangisine doğru verilmiştir şeklinde soru. Arkadaşlar atmosfer oksijenine katkı sağlama bu fotosentezin görevi ya da fotosentezde olur. Kemosentezde olmaz, taramıyoruz. Karbondioksit özümlemesi sırasında A T P tüketme, dolayısıyla burası ortaktır. Hem fotosentez hem de kemosentezde gerçekleşir. Dolayısıyla taradık. İnorganik maddelerden organik madde sentezlenmesi ortaktır. Hem fotosentez hem kemosentezde olduğu için taradık. Ökaryot hücrelerde gerçekleşebilme, bu fotosentez yapan canlılar, yani daha doğrusu fotosentezi ökaryot hücreler gerçekleştirebilir. Yani fotosentez için ortaktır. Kemosentezde olmaz. E, dolayısıyla taramadık arkadaşlar. Bu şekil C'de oluştuğundan dolayı cevabımız da C şıkkı olur. Buyurun.
Kızımız geldi. Kıpkırmızı bir şekilde geldi çünkü çok sıcak. Ne oldu biliyor musun? Şimdi abimi aradım ben, tamam mı?
Heh, açmadım.
Dedim ya açtı. Dedim ki eşyalarım yok bu arada, eşyalarım yok. Atmışlar. Bek bekle. Tamam mı? Aradım. Yo beni almaya gel dedim. Dondurma alırım hem dedim. Tamam mı? Oyundayım dedi. Oyun benden daha önemliyse tamam dedim. Oyunu seçti. Sonra ben de dondurma almadım.
İyi, kendini alsaydın.
<laughs> Dedim ki gel, gelirsen alırım dedim sonuçta yani. Ama gelmedi, almadım ben de.
İyi yapmışsın. İyi yapmışsın.
Evet. Efendim anne.
Karbondioksit özümlemesi için gerekli enerjiyi H iki S molekülünden karşılayan bir bakteriyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir şeklinde soru. Evet arkadaşlar, burada enerji bir e, oksitleme olayıyla gerçekleştiriliyor. Çünkü burada ışık enerjisinden bahsedilmiyor. Dolayısıyla e, bu kemosentez olayı, yani H iki S oksitleniyor ve e, burada inorganik bileşik meydana geliyor. S O dört diyelim ve burada da enerji. Hangi enerji? Kimyasal enerji oluşuyor. Daha sonra bu kimyasal enerjiyi karbondioksit ve su kullanarak ne yapmış oluyor? Ee, kullanarak organik besin sentezlemiş oluyor. Çünkü bize verilen olay neydi? Karbondioksit çözülmesi. Yani karbondioksitin indirgenmesi bu enerji ile, yani H iki S'in oksitlenmesiyle e, açığa çıkan bir e, enerji ve bu enerji de organik besinde sentezi sırasında kullanılıyor. E, tabii denklem eşleştirmek için şuraya su da ekleyebiliriz arkadaşlar. H iki O şeklinde e, ve böylelikle denklemi de denkleştirebiliriz. Yani rakamları vererek. Şimdi A şıkkında H iki S molekülü oksitlenir. Evet, dolayısıyla doğru. B'de e, sitoplazmasında klorofil pigmenti bulunur. Arkadaşlar yukarıda ışık enerjisinden bahsetmediği için, yani H iki S'in e, bakteriler tarafından enerji için kullanılması olayı dediğinden dolayı kemosentezdir. E, klorofil pigmenti bulundurmaz, yanlış. Işığa bağlı reaksiyonlar sitoplazmada gerçekleşir. Işığa bağlı reaksiyonlar yine fotosentezde olur. Bu bir kemosentezdir, dolayısıyla yanlış. H iki S'in parçalanması açığa çıkan hidrojenler N A D P tarafından tutulur. Arkadaşlar bu da fotosentezde olan bir olaydır. Dolayısıyla kemosentezde değil. E'de ise sentezlediği glikozların bir kısmını nişasta şeklinde depolar. Bu kemosentez olayını sadece bazı bakteri ve arkeler yapar. Dolayısıyla zaten burada da bakteri olarak belirtilmiş. Dolayısıyla bakteri, bakteriler nişasta depo etmez. Bakteriler glikojen depo eder. Nişastayı depo eden ise bitkilerdir. Dolayısıyla bitkilerde kemosentez yapmadığından dolayı böyle bir yorum yapamayız. Ee, bizden istenen neydi? Yorumların hangisi yapılabilir diye sorulmuştu. Cevabımız bundan dolayı A şıkkı olur.
Aşağıdaki şemada kemototrof beslenen A ve B canlı türlerinde gerçekleşen bazı metabolik olaylar gösterilmiştir. Buna göre bir, iki, üç, dört açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, bazı eklemeler yapalım arkadaşlar e, verilen şemaya. Amonyak burada kullanılıyor. Oksitleme var. Kemototrof beslenen canlı bunlar. Amonyağı e, neye dönüştürüyor? Nitrit. Evet, nitrite dönüştürüyor. Bu, bu dönüşüm sırasında da açığa ne çıkıyor? Enerji çıkıyor arkadaşlar. Evet, enerji çıkışı var. Aynı şekilde e, nitrit daha sonra kullanılıyor. Şöyle nitrit. Ve ne oluşuyor? Nitrat oluşuyor. Nitrat oluşuyor. Ve yine açığa ne çıkar? Enerji çıkışı söz konusu. Burada A canlısı e, nitrit bakterileridir. E, bakterisi. B canlı türü ise e, nitrat bakterisi. E, ve bu olayda arkadaşlar kemosentez e, sırasında gerçekleşen oksitleme, yani kemosentez yazdım. Şimdi buna göre cevaplayalım. Açıklamalarımıza bakalım. Birincisi A ve B canlı türleri klorofil pigmentine sahiptir. Olmaz çünkü bunu fotosentez yapan e, fotoototrof e, canlılarda mevcuttur. Dolayısıyla e, birinci açıklama doğru olmaz. İkincisi, organik besin üretimi sırasında enerji kaynağı olarak A canlı türü e, N H üçü, B canlı türü ise N O ikiyi kullanır. Evet, burada da görüyoruz zaten amonyak kullanılıyor. Burada da e, nitrit kullanılmış oluyor. Çünkü bu enerjiler organik besin sentezinde kullanılacak. Dolayısıyla doğru. Üçüncü açıklamada ise A ve B canlı türleri kesinlikle tek hücrelidir. Arkadaşlar bunlar bakteridir. Bakteriler de e, prokaryot tek hücrelidir. Yani onu da şöyle yazalım. E, prokaryot hücre yapılı e, ve tek hücreli. Tek hücreli kim? Bakteriler. E, dolayısıyla kesinlikle tek hücrelidir ifadesi açıklaması doğru. Dörtte ise A ve B canlı türleri azot döngüsünde görev alır. Burada arkadaşlar nitrat bitkiler tarafından e, fotosentezde kullanılıp, yani fotosentez yaparlar ve neticede organik besin üretirler. Mesela amino asitleri üretirler. Daha sonra amino asitlerden protein oluşur. E, ayrıştırıcılar da bu canlıların proteinlerini e, ne yapmış oluyor? Ayrıştırıcı, hemen şuraya ekleyeyim. E, alırlar, kullanırlar ve dışarı amonyak şeklinde verirler. Dolayısıyla bu bir azot döngüsü olayıdır arkadaşlar. Dolayısıyla azot döngüsünde de haliyle bu bakteri türleri, bu canlı türleri görev yapmış olur. A ve B türleri dolayısıyla doğrudur. iki, üç, dört doğru olduğundan cevabımız da D şıkkı olur.
Aşağıda verilen olaylardan hangisi tüm ototrof canlılarda ortak olarak gerçekleşir şeklinde soru. Tüm ototrof canlılar dediğine göre burada arkadaşlar neyi dikkate alacağız? Bir, fotosentez bir e, ototrof canlıların gerçekleştirdiği organik besin sentezidir. Aynı şekilde kemosentez de e, ototrof canlıların gerçekleştirdiği organik besin sentezi olayıdır. Fakat burada bazı farklılıklar var. Mesela A'da suyun fotolizi nerede olur? Fotosentezde olur. Ama kemosentezde olmaz. B. Fosforilasyon ve defosforilasyon, yani A T P sentezi ve A T P'nin kullanılması her ikisinde ortaktır. Yani şöyle yazalım, ortaktır. Dolayısıyla ortak olan sorulduğu için cevabımız B şıkkı olur. Diğer şıklarımızı da değerlendireceğiz tabii ki. C. Enerji kaynağı olarak H iki S kullanımı, bu kemosentezde gerçekleşir. Kemosentezde H iki S oksidasyon ile e, sülfat mesela artı enerji açığa çıkar arkadaşlar. E, bu enerji daha sonra da organik besin sentezinde kullanılır. Dolayısıyla ortak değil. Klorofilin elektron kaybetmesi. Klorofil elektron kaybetmesi fotosentezde gerçekleşir. Kemosentezde olmaz. Ortak değil. Hidrojen kaynağı olarak H iki O'nun kullanımı. E, bu arkadaşlar foto, tüm fotosentezlerde gerçekleşmez. Yani bazı fotosentezlerde olur. Şöyle diyelim, bazı e, fotosentezlerde olur ve aynı zamanda kemosentezde olur. Ama e, tüm ototrof canlılar dediği için e, bazı bakteriler e, hidrojen kaynağı olarak ne kullanır? H iki O yerine H iki S kullanır. Dolayısıyla bu yanlıştır, ortak değildir. Hangisi ortak olarak gerçekleşir sorulduğu için cevabımız B şıkkı olur. Kemosentez reaksiyonları sırasında aşağıdakilerden hangisi gerçekleşmez şeklinde sorumuz. Arkadaşlar özellikle kemosentez reaksiyonlarını yazalım. İki aşamalı bir olaydır kemosentez. Birinci aşamada e, inorganik evet, bileşikler ne yapılır? Oksitlenir ve yeni, neticede yeni bir inorganik bileşik oluşur e, ve enerji açığa çıkar. Enerji, bu enerjiye de dolayısıyla kimyasal bir enerji diyoruz. Bu kimyasal enerji E T S sistemi üzerinden A T P'ye dönüştürülür. Daha sonra ikinci aşama gerçekleşir. Yani karbondioksitle e, su bu A T P kullanılarak organik besin sentezinde kullanılmış olur.
Şimdi buna göre değerlendirirsek arkadaşlar karbondioksit özümlemesi, yani karbondioksit kullanılarak organik besin sentezine karbondioksit özümlemesi denir. Dolayısıyla gerçekleşir. İnorganik madde oksidasyonu, evet inorganik madde oksidasyonu gerçekleşir. A T P'nin üretilmesi, bu kimyasal enerji e, üretilir. Daha sonra bu kimyasal enerji arkadaşlar şöyle e, nedir? A T P üretiminde e, kullanılır. Dolayısıyla bu da doğrudur. Elektronların E T S'den geçmesi, evet E T S'den geçmesi olayı söz konusu ve A T P üretimi de bu şekilde gerçekleşmiş olur. E, atmosfer oksijeninin oluşması, yani atmosfere oksijen e, ve oluşmaz arkadaşlar. Daha doğrusu yani kemosentez reaksiyonunda atmosfer oksijeni oluşmaz. Cevabımız da bundan dolayı E şıkkı olur. Kemosentez reaksiyonları sırasında bir iki üç olaylarının meydana gelme sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir şeklinde sorumuz. Evet, yazalım kemosentez reaksiyonunu inorganik e, molekül diyelim arkadaşlar. Önce oksitlenir, daha sonra yeni bir inorganik e, molekül oluşur ve enerji açığa çıkar. Daha sonra bu enerji E T S sistemi üzerinden e, A T P sentezinde kullanılır ve o da karbondioksitle suyun birleştirilmesinde e, ve besin sentezinde kullanılır. Yani birinci olarak bu, ikinci olarak da bu olayımız gerçekleşmiş olur. Şimdi bakalım sıralamasını sorduğuna göre inorganik madde oksidasyonu evet birinci sırada gerçekleşir. Daha sonra kimyasal enerji A T P'ye dönüşür iki. Daha sonra karbondioksitin indirgenmesi üç. Sıralamamızda dolayısıyla üç, iki, bir şeklinde olur. Cevap da E şıkkı olur. Azot döngüsünde görev alan nitrosomonas ve nitrobakter tarafından gerçekleştirilen kemosentez olayı aşağıda şematize edilmiştir. Buna göre nitrit ve nitrat bakterileriyle ilgili bir iki üç dört açıklamalarından hangileri doğrudur şeklinde soru. Evet, nitrit bakterisi nitrosomonas, nitrat bakterisi de nitrobakterdir arkadaşlar. Amonyak burada oksitlenmesi gerçekleşiyor ve nitrit oluşuyor ve enerji açığa çıkıyor. E, nitrobakter olan nitrat bakterileri tarafından da nitrit oksitleniyor ve nitrat elde ediliyor ve yine enerji açığa çıkıyor. Bu enerjiler ayrı ayrı bir şekilde her iki canlı tarafından karbondioksit ve hidrojen kaynağı kullanılarak organik madde sentezi gerçekleşmiş oluyor. Şema bu şekilde ifade edebiliriz şemayla ilgili. Birincisi nitrit bakterileri N O üçü yani amonyak oksidasyonu sonucu açığa çıkan kimyasal enerjide organik madde sentezler. Evet, burada zaten sentez dediği okları takip ederek bulabiliriz arkadaşlar. Dolayısıyla doğru. İkide ise nitrat bakterileri nitriti nitrata dönüştürür. Nitrat bakterileri e, Budur. Evet. Neyi dönüştürüyor? Nitriti. Evet, bu da nitrit. Neye dönüştürüyor? Nitrata dönüştürür. Dolayısıyla bu da doğru. Şemada gördük. Üçüncüsü, nitrit ve nitrat bakterilerinin organik besin sentezi sırasında açığa enerji kaynağı olarak kullandığı moleküller farklıdır. Evet, enerji üretimi sırasında nitrit bakterileri gördüğünüz gibi amonyak kullanıyor. Nitrat bakterileri nitriti kullanıyor. Dolayısıyla farklıdır. Bu da doğru. Dörtte ise nitrit ve nitrat bakterileri organik madde sentezi sırasında karbondioksit ve hidrojen kaynağı kullanır. Evet, burada karbondioksit ve hidrojen kaynağı kullandığını görüyoruz organik madde sentezi sırasında. Dolayısıyla bu da doğru olmuş oluyor. dört açıklamada doğru olduğundan cevabımız E şıkkı olur. Kemototrof canlılarda glikoz sentezi sırasında aşağıda verilen grafiklerdeki değişimlerden hangisi meydana gelmez şeklinde soru arkadaşlar. E, kemototrof canlılar glikoz sentezi kemosentezle gerçekleştirir. Bu da iki evrede gerçekleşir. Birinci evrede öncelikle inorganik e, moleküller e, oksidasyonu gerçekleşir arkadaşlar ve yeni e, inorganik molekül sentezlenir ve enerji açığa çıkar. Bu enerji de, yani bu birinci evre oldu. Daha sonra E T S sistemi üzerinden A T P sentezlenir. Daha sonra da bu A T P karbondioksitle e, suyun kullanılmasıyla besin, yani burada bahsedilen e, glikoz sentezi gerçekleşmiş olur. Evet, bakalım A şıkkında karbondioksit kullanılarak glikoz miktarı artar diyor. Grafiğimiz doğru. B'de A T P e, azaldığı ifade edilmiştir. Evet, bu da gerçekleşir. A T P'den kimyasal bağ enerjisi oluşur mu? Ee, buradan A T P üzerinden kimyasal bağ enerjisi oluşur. Çünkü burada A T P kullanılarak organik besin, yani glikozda, şuraya bakalım, kimyasal bağ enerjisi demektir arkadaşlar bu enerjisi. Dolayısıyla bu da gerçekleşir. E, su atmosfere oksijen e, verilmez arkadaşlar. E, su kullanılsa da e, kemosentez sonrası atmosfere oksijen verilmez. Dolayısıyla D gerçekleşmez. Hangisi gerçekleşmez dediği için cevabımız D şıkkı olur. Ama E'yi de kontrol edelim. E, burada amonyak bir inorganiktir. Evet, inorganik bir molekül olan amonyak e, kemosentez sırasında e, nitrite dönüşür ya da nitröz asite dönüşür. Şöyle de yapalım. Nitröz e, asit diyelim buna. Dolayısıyla bu da doğrudur. Yani inorganik olarak yeni bir inorganik oluşumu söz konusu. E, bu gerçekleşir gerçekleşmez sorulduğu için cevabımız da D şıkkı olur.
Karbondioksit özümlemesi yapabilen prokaryot bir canlı ile ilgili bir, iki, üç, dört ifadelerin hangileri kesinlikle doğrudur şeklinde soru. Şimdi arkadaşlar burada karbondioksit özümlemesi ifadesi kullanıldığına göre bu olay iki şekilde gerçekleşebilir. Ya fotosentezle gerçekleşebilir ya da e, kemosentez ile gerçekleşebilir. Şimdi bakalım, e, birincisi organik besin sentezi sırasında O iki üretilir. Bu fotosentezde üretimi gerçekleşir. Dolayısıyla kemosentezde olmaz. Tek hücrelidir. Evet, prokaryotların tamamı zaten tek hücrelidir. Burada prokaryot bir canlı dediği için dolayısıyla doğru, kesinlikle doğrudur. Üçüncüsü E T S elemanları kloroplastın granumunda yer alır. Ee, burada baktığımız zaman arkadaşlar prokaryotlarda kloroplast bulunmaz. Çünkü kloroplast zarlı bir organeldir. Prokaryotlarda zarlı organel bulunmadığı için dolayısıyla bu yanlıştır. A T P üretilir ve tüketilir. Fotosentez ve kemosentezde A T P üretilir ve tüketilir. Organik besin sentezi sırasında. Dolayısıyla bu kesinlikle doğrudur. iki ile dört kesinlikle doğru olduğu için cevabımız C şıkkı olur.